Hey merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? Nasıl, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün fena şeyler olacak ve bugün yanımda bir tane adam var. Acaba o kim? Böyle kamera dönüyor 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 dönüyor. Ve örümcek çocuk. Yanımda örümcek çocuk var. Örümcek çocuk ne yapıyorsun ya?
Eee, Fe- Ferit ailesi, Ferit ailesi.
<laughs>
Ee, ben ben video çekecektim Ferit ailesi. Ben nereden buraya geldim Ferit ailesi?
Aa, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim kanki, sen nasılsın kanki?
İyiyim. Ee, arkadaşlar şimdi videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi gizli süper creeper'ları Herobrine'la kapıştıracağız. Ee, bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun, zil bildirimlerini açın. Saat beşte videolarımız geliyor. Zil bildirimlerinden eğer bildirim gelmezse saat beşte sizi kanalımda bekliyorum. Ee, şimdi kapıştıracağım. Hazır mısın? Heyecanlı mısın peki? Örümcek çocuk!
Abone olun, ne olur ne olur abone olun Ferit ailesi, ne olur ne olur.
<laughs> Peki e, ben hafiften buraları bir kırıyorum böyle. Savaşı başlatmadan önce. Hemen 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 kırdım kırdım kırdım.
Kır kanki.
Ee, üç kişi, üç kişi diyorum. Maç üç fight'tan oluşacak arkadaşlar. Üçünden ikisini kazanan, hatta üçünü kazanan maçı kazanmış olacak. Burada gördüğünüz gibi gizli bir sürü creeper var. Farklı farklı. Ben de ilk defa görüyorum. Durun bakalım ne olacak. Şöyle kıralım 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 kıralım. Şurayı da kırdık. Hazır mıyız? Hazır mıyız örümcek adam? He?
Hazırız kanki, hazırız. Başlatalım Ferit ailesi.
Başlat o zaman. Başlat başlat başlat. Allah!
Başlattım Ferit ailesi. Oo, ailesi.
Oy! <laughs> Arkadaşlar bu ne? Of.
Donuyor.
Çıkıl e, şey oldu. Vallahi örümcek örümcek adamın sesi gitti.
Yok kanki, kanki donuyor kanki.
Örümcek adam sesini düzelene kadar gelme. <laughs> Of gitti. Gitti. Herobrine sıkıntıya düştü arkadaşlar.
Ya,
Of.
Kanki, kanki.
Üf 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 arkadaşlar müthiş bir kapışma dönüyor şu an. Gizli süper creeper'lar alıyor.
İşte kanki.
Ee, efsane. Şu an kapışma devam ediyor. Of. Bir sürü düştü ama gizli süper örümcek adamlar fena şeyler yapıyor. Hadi Herobrine alırsın oğlum. Herobrine'i tutuyorum arkadaşlar ben.
Bitmeyen, bitmeyen savaş kanki.
Bir saniye bakıyorum. Hemen kapışma çok iyi devam ediyor. Ama abi çok iyi ya, çok iyi. Yılan başlı creeperlarımız çok işe yarıyor arkadaşlar. Herobrine bayağı zorlandı. Of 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 of. Ah bir tane düştü. Herobrine hala düşmüyor. Herobrine bence yenilecek gibi duruyor ama. Durun bakalım arkadaşlar.
Ha,
Of kapışma devam ediyor.
fena bir savaş. Ha.
Ah düşmedi. Örümcek çocuğa lag giriyor. Sesi arkadaşlar gelmeyebilir. Kusura bakmayın.
Ben ailesi.
<laughs> Arkadaşlar evet devam ediyor fight. Of of of. Abi Herobrine de ölmüyor ya. Ölmüyor. Hadi oğlum. Ölürsünüz. Öldürürsünüz. Sıkıştırın onu. Örümcek bacaklı e, creeper'lar saldırıyor. Yılan yılan kuyruklu creeper da saldırıyor.
Of.
At creeper.
Fena.
Hadi alırsınız. Çok yorulduk. Çok yoruldu. Herobrine çok yoruldu arkadaşlar. Ölecek ama. Biz bu maçı alacağız arkadaşlar. Biz bu maçı alacağız lan. <laughs> Ben de hangi tarafı tuttuğumu bilmiyorum.
Of of.
Of.
Kapışmaya başladım. Durun bakalım. Ama hala hala kapışma devam ediyor. Lan hadi be. Sıkıştırın şunu. Sıkıştı. Hadi. Evet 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 sıkıştı. Of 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 of. Sürekli kırmızı yanıyor. Görüyorsunuz Herobrine var ya, bitti bitecek. Aman tanrım.
Ferit ailesi bakalım nasıl sonuçlanacak Ferit ailesi.
<laughs> Hadi bakalım. Aa, hadi lan. Alın lan şunu. Herobrine ölmüyor arkadaşlar. Of, bu creep, Creeper'ların işini bitirecek bir şey var mı ya? Yaratık var mı arkadaşlar? Görüyor musun? Herobrine bile çok zorlanıyor. Bu gizli süper Creeper'lar çok sıkıntılı. Aman tanrım. Aha sıkıştı. Herobrine çok zor durumda. Kaçtı. Oradan kaçtı. O bölgeden kaçtı. Öf. Ama öldüremiyor. Gücü yetmiyor. Gücü yetmiyor adeta. Sürekli de yenileniyormuş gibi geliyor gözüme. Yo, yenilenmiyor. Aha. Savaştan kaçan var. Geri dönün. Orduya geri dönün. Ağlıyor. Ağlıyor. <laughs> Creeper ağlıyor. Geri döndü. Evet, geri döndü.
Bak.
Çok iyi, çok iyi. <laughs> Of of. Arkadaşlar. Öf, ölmüyor. Bu savaşın sonu çok değişecek. Aha. Arkadaşlar. Hadi sıkıştırdı, sıkıştırdı, sıkıştırdı. Bu sefer yenecek, bu sefer yenecek. <laughs> Aha, yılan başlı yılan kuyruklar dolu, doğuyor. Örümcek adam, yılan kuyruklar doğuyor. Aman tanrım. Arkadaşlar, etraftan kontrolden çıktı her şey. Aman tanrım. Yılan kuyruklar tekrar doğuyor. <laughs> Bu savaş bitmiyor. Aman tanrım.
Demek ki yılan kuyrukların tekrar canlanma özelliği var. Yani
Aynen, hemen onları durdur sen. İstiyorsan unfreeze yap. Of, Herobrine çok zorlandı. Herobrine'in artık alnından teller akıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Kıpkırmızı oldu. <laughs> Tipe bakın arkadaşlar. Efsane. Bitiriyor. Çabuk çabuk öldürün oğlum onları. Öldürün öldürün. Öldürün. Yalnız azaldı ya. Herobrine ölmüyor arkadaşlar. Herobrine ölmüyor. Herobrine'i destekleyenler bir. Örümcek bacaklı Creeper'ı destekleyenler iki. At bacaklı Creeper destekleyenler üç. Yılan kuyruklu Creeper destekleyenler de dört yazsın arkadaşlar. Of. Ama gerçekten Herobrine kazanıyor arkadaşlar. Tipe bakar mısınız? Adam yoruldu be. Yoruldu be. Savaştı ama yoruldu. Öf. Yılan kuyruklar duyuyor mu örümcek adam? Örümcek adam. Tipe bakın arkadaşlar.
hiçbir şey yapamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum kanka şu an.
<laughs> Örümcek adamı bile artık durdurdular arkadaşlar yani düşünün.
Oyun donuyor bir tanesi.
<laughs> Arkadaşlar dur dur durdu abi, durdu abi.
Savaşı, savaşı durdurmam lazım bir tanesi.
Arkadaşlar fight'a tekrar başlıyoruz. Burada yılan başlık yılan kuyrukları durdurduk. Yılan kuyruklar bize ihanet ediyordu. Allah Allah, savaş başladı.
Oh, ışınlandı.
Savaş başladı. <laughs> Of.
Işınlandı lan.
Herobrine artık örümcek adamın bile sesini etkiliyorlar arkadaşlar. Bunlar nasıl bir insan?
Of. Of.
Of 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 of.
Aha.
Arkada kalanlar var Tolga Dizdar ailesi.
Uy. Tolga Dizdar'ın aha, arkada kalanlar var. Koşun, koşun, koşun arkadaşlar. Öf. Onum öldürecek, ölecek, ölecek, ölecek. Koşun, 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 koşun. Koşun arkadaşlar. Alacağız. Bu maçı alacağız. <laughs> Alamıyor arkadaşlar. Herobrine'in gücü kalmadı artık var ya. üç maç dedim, Herobrine var ya tek maçta hepsini yok etti. Bu nasıl bir savaş? Aman tanrım.
Aa, aşağı düştüler.
Hadi oğlum.
Yer, yer kırılmış, yer kırılmış.
Aşağı mı düştüler? Düşsünler. Onlar hiçbir şey olmaz. Aha, aha. Aha.
Hero, Herobrine'i yenemiyorlar.
<laughs> Herobrine. Herobrine kazanacak. Ama belki bir ümit. Örümcek bacak. Örümcek bacak da öldü arkadaşlar. Kim destekliyordu?
Örümcek bacak, hadi örümcek bacak. Aa.
Abi. Aha.
Aa!
Aha. Örümcek adamı da öldürdü.
Aa! Feride ailesi, kendinize iyi bakın Feride.
Aman tanrım. <laughs> Öldürdü. Aman tanrım. Creeper. Allah S S aldım.
Dertli.
Fight başlat, başlattım. Başlattım. Oh, kır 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 kır.
Of.
Bu son fight'te. Bu onların son fight arkadaşlar. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Of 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 of. Arkada kalan var mı? Lan bunlar çalışmıyor. Bunlar örümcek adam. Aman tanrım.
Ana.
Agro range'leri mi yetmiyor yoksa? Hemen kırmamız lazım.
Aha, aha.
Aha çıldırlar.
Aa, geldiler, taktik yapmışlar, taktik.
Taktik. Müthiş bir taktik arkadaşlar.
Feride ailesi.
Müthiş bir taktik.
Ben geldim.
Şunlar. <laughs> Şu, aha örümcek. Herobrine'in zor anları arkadaşlar, kıpkırmızı. Bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Vurma bize. Aha. Ölmedi.
Çok zor, çok zor, çok zor.
Bu bu gizli süper creeper'lar niye öldüremiyor?
Yenemez.
Şurada arkada iki tane kaldı. Onlar ne? Zordur dostum bu. Aha. Aha. Onlar da çıldırdı. Sıkıştırdılar.
Aha.
Bu da mı bir taktikti örümcek adam? Aman tanrım.
O da bir taktik. Ben örümcek creeper'ları tutuyorum arkadaşlar.
Ben Herobrine'ciyim. Herobrine. Herobrine bu savaşın zaferini kutlayacak tek tarafı sanırım arkadaşlar. Öf. Öf. Herkes alıyor. <coughs> Aman tanrım. Son fight örüm yılan kuyruğu. Yılan kuyruğu kaldı ve tekrar yerine gidiyor. Ben son kez bir daha başlatacağım arkadaşlar sizler için. Vurmuyorlar arkadaşlar şu an. Şimdi vuracaklar. Vurdular. Vallahi başladılar. Fight başladı arkadaşlar. Üç, üf, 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 üf. Geçemiyorlar. Aha. Zor zor bir evre, zor bir evre.
On gittiler.
Geç buradan, geç buradan. Yılan kuyruklar yine saldırmıyor. Yine mi taktik?
Yine aynı taktik Tolga.
Aha. Aha. Öldürecekler. Yılan kuyruklar görmesi lazım burayı. Yoksa taktik mi yapıyorlardı arkadaşlar? Göreceğiz şimdi olayı.
Bakalım.
Herobrine. Herobrine kurtuldu Herobrine.
Herobrine hepsini öldürdü. Çıldırdı.
Aha.
Oraya da gidiyor.
Aha. Aha taktiklerini bozuyor Herobrine.
Uf. Uf.
Oo, dokundu ölüyor.
Uf. <laughs> Arkadaşlar Herobrine çok sinirlenmiş. Gözleri kıpkırmızı. Aha. Burada bir kapı kolu var.
Of.
Neymiş bu? Aa, bu ne arkadaşlar? Öf. Ona hep de sona yılan kuyruk kalıyor ve hep yılan kuyruğu öldürüyor.
Bakayım şimdi yerine. Geç bakayım Herobrine kardeş yerine şimdi.
Herobrine Herobrine örümcek çocuğu dinliyor arkadaşlar.
Aferin.
Bu maçın kazananı Herobrine oldu arkadaşlar. Tipe bakar mısınız? Vallahi zor. Arkada aşağıda da örümcek adam. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Eğer böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kalp atıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın daha farklı bir videoyla karşınızdayım efendim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.